Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Uyanış Büyük Selçuklu Alparslan dizisiyle ekrana dönmeye hazırlaşan Barış Arduç, Turkcell'de reklam anlaşması imzaladı. Arduç'un yanı sıra reklamda Melis Sezen'in de olduğu konuşuluyor. Sadakatsiz dizisinde hayat verdiği Derin karakteriyle kariyerindeki yükselişini sürdüren Melis Sezen'e son dönemde birçok reklam teklifi gittiği kulislerde kulaktan kulağa yayılıyordu. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Umarım her bir ünlünün hayranları memnun kalır. Evet, şimdilik benden bu kadar. Öyleyse kanalıma abone olup ve beni bol bol yorum yapmayı unutmayın. Burada magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.